Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Güz bahçemizdeyiz. Dün geceden beri yağmur yağıyor. Yağmur biraz böyle hafifledi. Hemen bahçeye koştuk. Hem bir taraftan bahçemizde bir zarar zayiat var mı diye bakmaya geldik. Hem de fasulyelerimizi toplamaya geldik. Mısırlar biraz fasulyelere göre geç verime başladılar. Onlar da artık mısırlarını olgunlaştırmaya başladılar yavaş yavaş ama mısırların performansını biraz zayıf gördüm fasulyelere göre. Bakın yükü ağır olanlar böyle yan yatmaya başlamış. Biraz da tabii gece biraz rüzgarlı olmuştu. Şiddetli rüzgar olmuştu. Bu taraf bizim fasulyelerimiz. Özellikle ileri tarafta çok güzel fasulyeler var. Şuradan bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar biz bu fasulyeleri Eylül ayının 10'u gibi falan ekmiştik. İşte biz şu anda aralığın başında sayılırız. Aradan geçen bunca zaman içerisinde işte böyle 1,5 ay içerisinde verim dönemine geldi. Ondan sonra da zaten sık sık toplamaya başladık. Bu kim bilir kaçıncı toplama. Yağmurdan sonra toplayalım bakalım fasulyelerimizi. Alman Ayşe diye bir tür satın almıştık arkadaşlar ziraatçıdan. Dedi ki hem yazın hem de kışın, daha doğrusu güzün ekimini dikimini yapabilirsiniz. Gayet güzel verimi olur demişti. Gerçekten de harikaymış. Çok hoşumuza gitti. Hem çok lezzetli hem de böyle uzayabiliyor. Kocaman bir hale gelebiliyor. Bakın her taraf fasulye maşallah. Bu toplamada ne kadar fasulye elde edeceğiz bakalım. Biz önceki senelerde yaz sebzelerini kaldırdıktan sonra uzun bir süre boş olurdu bahçemiz ve ondan sonra da kış sebzeleri. Bu dursun bir dahaki sefere. Onlar toplayalım. Kış sebzelerini dikerdik, ekerdik. Ama bu sefer yazın doğru dürüst verim alamayınca bahçeden yaz sebzelerini hemen kaldırır kaldırmaz güzün yeniden bir fasulye ekimi, mısır ekimi yapmıştık. Fasulyeler gerçekten bizi ihya etti diyebiliriz. Defalarca topladık. Toplamaya da devam ediyoruz. Şöyle de bir durum oluyor arkadaşlar. Mesela yaz dönemi bizim burası Akdeniz iklimindeyiz. Çok fazla sıcaklarda hastalık oluyor ve çabucak geçiveriyor birçok bitki. Fasulye gibi veya işte kabakgiller familyasının birçok üyesi çok çabuk geçiyor ve hani verime gelmeden neredeyse geçip gidiyor. Yok oluyor yani. Hani doğru dürüst sen bir verim elde edemeden kurumuş oluyor. İşte güzün öyle bir özelliği veya güzelliği var.
Güzün çok fazla sıcak olmadığı için hava tam böyle bunların yetişmesi için gerekli ideal koşulların olduğu bir zaman dilimi. Ama tabii bazen de arada bu sefer de rüzgar çıkıyor. Rüzgardan etkilenmeyecek bir ortamımız, imkanımız varsa tam böyle güz dönemi bu tarz bitkileri yetiştirmek için uygun. Maşallah. İşte bir 5 günlük falan mazisi var arkadaşlar. 5 gün önce yine toplamıştık. Aradan 5 gün geçtikten sonra tekrar bir daha topluyoruz. Oo, şuraya bakın ya, kaç tane, şuraya bakın maşallah. He maşallah, çok güzel vallahi. İnsan
Elindekini bırak. Yere at. Heh, rahat rahat topla. Bırak onu.
şöyle iki elle toplayalım.
Heh, şimdi söyle.
İki elle toplayalım. Bakın bir taraftan çiçek açmaya devam ediyor. Şu küçük, o dura dursun. Onu bir sonraki seferde. Şu da yine aynı şekilde maşallah verime devam ediyorlar. Peki bu esnada yetiştirirken herhangi bir bakım uygulaması yaptık mı? Tabii ki arkadaşlar, hem bir 4-15 gübre verdim, hem de bir 5 gün kadar falan önceydi yanlış hatırlamıyorsam şeker gübre verdim. Amonyum nitrat şeker gübresi verdim. Ondan sonra odun sirkesi ve gülleci bulamacı vermiştim. Bir iki seferde şu yaprakları kötü yapan, delen ve işte yaprakları nerede? Ha, şöyle mesela şu şekilde yaprakları yiyen böcekler için de bir veya iki seferde böcek ilacı vermiştim. Alman Ayşelerimiz verim döneminde, kimisini de gözden kaçırıyor olabiliriz. Bakalım. Özellikle şuralarda çokça maşallah fasulyelerimiz mevcut. Ah, çok güzel. Bir kökten kilolarca fasulye toplayabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce bakımını yaparsanız, uygun koşullarda yetiştirirseniz Allah'ın izniyle. Fasulye hem çok pahalı biliyorsunuz. Pazarlardan almaya güç yetmiyor gerçekten.
Fasulye gibi, bamya gibi çok pahalı olan meyveleri arkadaşlar kendiniz yetiştirmenizi tavsiye ederiz. Ay maşallah. Biz biraz toplayalım bakalım. En son bitiminde tekrar buluşalım. Arkadaşlar biz fasulyeyi topladık, bitirdik. Bakın bu şekilde bu kadar fasulyemiz oldu. Bugün ilk defa mısır hasadı da yaptık. Mısırlarımız harika olmuş gerçekten. Karadeniz mısırıydı arkadaşlar. Şu Karadeniz mısırı, şu renkli ata tohumu. Bakın şurada renkleri var. Arada değişik renkleri olan. Şurada bir kırmızı mısır var. Şunun klasik mısır. Şu biraz daha farklı bir mısır. Her birisinin özelliği farklıydı. Değişik değişik ekmiştik buraya. Bunlar da artık verim dönemine geldi. İnşallah bunlardan da bol miktarda mısır elde edeceğiz. Biz süt mısır olarak tüketmeyi düşünüyorduk. Süt mısırı çok seviyoruz. Yani haşlayarak tüketmeyi daha çok seviyoruz. Bunları şimdi haşlamalı kopardık ve götürüp haşlayacağız. Afiyetle tüketeceğiz. Siz siz olun. Güz döneminde bahçenizi boş bırakmayın. Verim elde edeceğiniz ürünler yetiştirebilirsiniz kısa zamanda. Şunu da elime alayım. Şöyle. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.